Ekranda gördüğünüz gibi yirmi Ocak tarihinde saat on bir yirmi ikide bizim kanaldan paylaştım. Fakat bu paylaşımlarım benim sadece eğitim amaçlıdır. Yatırım ya da işlem tavsiyesi değildir arkadaşlar. Bu paylaşımlardan sonra coinleri analiz edip şu dört saatlik grafiklerde swing trade deneyimini mutlaka kendiniz edinmek zorundasınız. Şimdi arkadaşlar izlediğiniz işlemde ben bu tarihten sonra sizlerle beraber ben de bu işleme girdim. Bakın dört saatlik grafikleri borsanızda açabilirsiniz ve ekranda gördüğünüz auto pivot indikatörlerini açarak dört saatlik grafiklerde nerelere gelebileceğini en azından size yol gösterecektir. Şu işlemi izleyelim, devam edeceğiz. Arkadaşlar işlemi izlediniz. Şimdi bir de grafik üzerinden şu işlemi inceleyelim. Burada bizim ben o alarmı yani o paylaşımı yapmadan önce bir uyumsuzluk burada görmüştüm. Şimdi biz uyumsuzluklarda ne arıyoruz arkadaşlar? Öncelikle R S I uyumsuzluğundan bahsediyorum. Şu seviye otuz seviyesidir. Şu seviye ise yetmiş seviyesidir. En azından uyumsuzluk ararken bir tarafın otuz seviyenin altında ya da yetmişin üzerinde ararız. Bu grafiklerden de en azından bakın P MAX'in bir alt seviyesine kadar bile emir veren birisi zaten bu işlemi çok güzel bir şekilde güzel bir karla kapatmış olabiliyor arkadaşlar.